Minecraft sürekli güncellenen bir oyun. Bu yüzden ki oyuna sürekli yeni bloklar ve özellikler geliyor. Fakat yeni özellikler ve bloklar gelirken bazı şeyler de gidiyor. İşte karşınızda Mojang'ın geri getirmesi gereken 15 Minecraft özelliği. Ancak özelliklere geçmeden önce ufak bir yardımına ihtiyacım var. Kanala abone olursan ve videoyu beğenirsen beni çok mutlu etmiş olursun. Şimdiden teşekkürler. Minecraft'ın hiç çok korkutucu bir oyun olduğunu düşündünüz mü? Evet, derin madenler, moblar korkutucu olabilir. Ancak bunlardan bahsetmiyorum. Minecraft'ta eğer sabırlı bir şekilde aşağı doğru kazarsanız bir süre sonra katman kayasına denk geleceksiniz. Bir süre bu katmanda dolaşırsanız etrafınızda uçan partikülleri görebilirsiniz. Ayrıca dikkatli bakarsanız Minecraft'ın sizi körelttiğini de fark edebilirsiniz. Hemen önünüzdeki 8-10 blokluk uzaklığı göremiyordunuz ve bu yüzden karşınıza ne çıkacağını bilmiyordunuz. Bu Minecraft'ın sizi korkutmak için yaptığı ufak bir oyundu ve bence çok da güzel bir hava katıyordu. Ancak Mojang bu özelliği bazı oyuncularda kasmalar ve optimizasyon sorunları yaratıyor bahanesiyle 2014 yılında kaldırdı. Creeper'lar ne kadar sevimli gözükse de çok tehlikeli canlılar. Creeper'ları gördüğümüzde onlardan kaçmamız gerekiyor. Kaçmazsak sonumuz böyle kötü olabilir. Her neyse, sadece kaçan biz değiliz. Moblar da Creeper'ların patlamasından korkup kaçabiliyorlardı. Ama artık Creeper'ların yanlarında patlamaları umurlarında değil. Çünkü artık o kadar zeki canlılar değiller. Sanırsam Notch mobların beyinlerini küçültmüş. Bu sıradan bir piston. Bu ise her tarafı piston olan bir piston. Evet, anlatamadım. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta her bloğun altı yüzü var. Ve bu bloğun her tarafı pistonların ön tarafıyla kaplanmış. Sadece komutla elde edebildiğimiz bu blok yapılarda çok kullanılan bir bloktu. Ancak yapımcıların hoşuna gitmemiş olmalı ki oyundan kaldırıldı. Üzücü. Pistonlardan devam ediyoruz. Pistonlar aslında çok basit makineler. Önüne bir blok koyun ve bloğu itmesini izleyin. Ama eğer pistonun önüne kendiniz geçer ve şalteri çekerseniz ve tekrar geri kapatırsanız birdenbire kendinizi pistonun arkasına ışınlanmış bir şekilde bulacaktınız. Bu aslında bir oyun hatasıydı. Tabi anlayacağınız üzere bu aslında yararlı olan bir oyun hatasıydı ama Mojang tarafından kaldırıldı. Minecraft'ta ayarlara girerek oyundaki birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Mesela oyunun zorluğunu buradan değiştirebilirsiniz. Hemen yanından da görüş açısını. Aşağıdan da aha bir dakika, o da ne? Süper gizli ayarlar mı? Eğer eski bir Minecraft oyuncusuysanız bu özelliği biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da şimdi öğrenelim. Aslında çok basit. Oyunun görüntüsünü farklı farklı şekillere sokuyor. Örneğin burada ekran üstüne küçük küçük X yazıları çıkarıyor ve ekran garipleşiyor. Bu versiyonda ise ekran tamamen bulanıklaşıyor. Oyunu oynamak böyle daha zor. En hoşuma gidenlerden biri de bu. Minecraft bildiğin çizgi film gibi oluyor. Bu ise onun biraz üzücü versiyonu.
Beyninizin yanmasını istiyorsanız bu rengarenk dünya ayarı tam size göre. Ayrıyetten kendinizi bir televizyon içinden yönetebilir veya dünyanızı 180 derece ters döndürebilirsiniz. Bunun gibi onlarca farklı çeşidi olan Minecraft'ta farklılık katan bu ayar sekmesi artık yok. Dev zombiler Minecraft'ın en ilginç canlılarından biri. Onları summon koduyla dünyaya getirirseniz hiçbir şey olmaz. Çünkü dev zombilerin herhangi bir işlevi yok. Ne etrafa saldırabiliyorlar, ne hareket edebiliyorlar, ne de bir şey yapabiliyorlar. Kısaca söylemek gerekirse öyle heykel gibi duruyorlar. Geçmişe gidersek işler biraz daha karışıktı. Bu dev zombiler hareket edebiliyor, etrafa saldırabiliyorlardı. İşin garibi ise şu an hiçbir işlevleri olmamalarına rağmen oyundan hala kaldırılmadı. Minecraft'ta en çok değişen şeylerden biri de köyler. Bunlardan biri de köylerin yolu. Eskiden Minecraft'ta köy yolları çakıl taşlarıyla kaplıydı. Çakıl taşları daha sonra oyuna eklenen toprak yol bloğuyla değiştirildi. Bunun ana nedeni çakıl taşlarının tıpkı kumlar gibi yüksek yerlerden düşmesi. Bu sebeple bazı oyun hatalarından dolayı yollar bozulabiliyordu. Bunu düzeltmek için çakıl taşı bloğu kaldırıldı. Oysa daha güzel duruyordu. Minecraft'ta Hardcore modunu duymuşsunuzdur. Peki Super Hostile modunu duydunuz mu? Bu Mojang'ın özel olarak getirdiği bir oyun zorluğuydu. Bu mod Hardcore modundan 10 kat daha zor bir oyun moduydu. Elektrikli creeperlar, full armor zombiler, bir sürü ama bir sürü iskeletler etrafınızda dolaşıyordu. Süper Pro Minecraft oyuncularının zorlanması için yapılan bir oyun zorluğuydu. Ama şimdi hepimizin bildiği gibi en zor oyun modu tekrardan Hardcore modu oldu. Bu bir sıradan kazma. Bu ise kazma bloğu. Snapshot 23W 13A or B versiyonunda, <laughs> evet cidden ismi böyle, oyuna bir kazma bloğu eklendi. Minecraft her 1 Nisan'da oyuna değişik şeyler getiriyor. İşte 1 Nisan 2023'te gelen güncelleme de buydu. Bu kazma bloğunu bir redstone devresine bağlarsanız bir şeyler kırabiliyordunuz. Hatta katman kayasını bile kırabiliyordunuz. Çok değişik ve ilginç sistemler için kullanabileceğimiz bu blok sadece bir snapshot versiyonu için geldi. Kalsaydı daha güzel olabilirdi. Altın elma, Minecraft'ın en güçlü yiyeceği. Haliyle onu elde etmek de kolay değil. Altın elma için 8 tane altın külçesi ve tabii ki de bir tane altın elma ihtiyacımız var. Ancak eski Minecraft'ta altın elma elde etmek daha kolaydı. Bu sefer bize altın külçesi yerine 8 tane altın parçası gerekiyordu. Ve unutmayın ki 9 altın parçasını birleştirdiğinizde bir altın külçesi elde ediyoruz. Yani eskisine göre altın elma yapmak 72 kat daha zorlaştı. Altın elmadan daha süper bir şey varsa o da büyülü altın elmadır. Hepimiz biliriz ki büyülü altın elma yapmak biraz daha pahalıydı. Bu sefer 8 altın külçesi yerine 8 altın bloğu gerekiyor ve bir tane de elmayla büyülü altın elma craftlayabiliyordunuz. Artık ne yazık ki çalışma masasında büyülü altın elma yapmak mümkün değil. Çok güzel bir ev yaptınız ve onun fotoğrafını çekmek istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. F2 tuşuna basmanız.
Bastığınızda oyuncu gözünden fotoğrafı görebilirsiniz. Ancak Minecraft'ın InfDef versiyonunda bir fotoğraf aldığınızda bütün dünyanın izometrik fotoğrafını alıyordunuz. Bu gerçekten çok havalı bir özellikti. Bence şu anki Minecraft'ta da kullanılabilir. Düşünsenize, yaptığınız bütün dünyayı modsuz bir şekilde tek tuşla uzaktan fotoğrafını alabiliyordunuz. Minecraft'ta bir sürü basamak türü var. Meşe, kum, purpur basamağı vesaire. Ancak hiç toprak basamağı duydunuz mu? Oyunun çok eski versiyonlarında bulunuyordu. Eklenme amacı dağların, arazilerin daha düzgün ve pürüzsüz bir şekilde durması içindi. Bir diğer eklenen basamak ise TNT basamağıydı. TNT basamağı 1 Nisan güncellemelerinden biriydi. Ancak ikisi de yapımcıların hoşuna gitmedi ve kaldırıldı. Mojang oyuna bir sürü farklı blok getirdi. Bunlardan biri ise kilitli sandık bloğuydu. Bu sandıkları herkes açamıyordu. Açmanız için elinize bir anahtar gerekiyordu. Açtığınızda da içinde anahtarlar, madenci kaskı, ilaçlar gibi değişik şeyler vardı. Sandığın içindekiler gerçek parayla alınan şeyler değildi. Sadece bir oyuna göndermeydi. Kilitli sandıklar özellikle sunucularda işimize yarayabilirdi. Hala Minecraft'a gelmemesi şaşırtıcı. Minecraft'ın 1.8 sürümünün 14W11A snapshot'ında Notch kafayı vagonlara takmıştı ve vagonların daha gerçekçi olmasını istiyordu. Bunun için ona gerçekçi fizik motorları eklemeye karar vermişti. Bunlardan biri de eğer vagonla dönemeçe çok hızlı girerseniz vagon o hızla dönemeyeceğinden dışarı doğru savruluyordu. Evet, bu Minecraft'ı daha gerçekçi yapıyordu ama oyunun optimizasyonunda da bir sürü sıkıntı çıkarıyordu. Aslında gelirse Minecraft'ı daha güzel ve gerçekçi hale getirebilirdi. Evet, kısaca bana göre Minecraft'a geri gelmesi gereken 15 özellikten bahsettim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.